Merhaba sevgili boğa burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlar, bu hafta biraz böyle <laughs> sebebini bilmiyorum ama bu hafta bir hafta sanki böyle içsel dönüşümlerin olacağı bir haftaymış gibi hissediyorum. Ve yorumlara o şekilde devam edeceğim. Şimdi Asa Kraliçesi ile biri var boğa burçları. Bir kadın olma olasılığı yüksek ya da erkekse de bu biraz böyle dişil enerjisi yüksek, böyle harekete geçebilen, neşeli, ya aynı şuradaki kadın gibi bir enerjide biri var hayatınızda. Böyle bir kadın var. Bu sizin anneniz de olabilir, arkadaşlarınızdan biri olabilir. Ya da bu siz olabilir misiniz? Ya bence bu siz değilsiniz. Yok. Böyle biri var hayatınızda. Çok böyle keyifli, eğlenceli, ruhunun ateşini dinleyen, yani böyle ruhunun sesini dinleyen ve arzusuyla hareket eden, böyle kıpır kıpır bir enerji dolu <laughs> biri var hayatınızda. Bu çok güzel. Ve sanki bu kadın ya da bu adam, bilmiyorum. Ama ben daha çok kadın olabileceğini düşünüyorum. Bu kişi sizin sanki böyle ruh eşi diyeceğim ama ruh eşi yani kadınsanız bu yine bir kadın olabilir. Yani sonuç itibariyle bazen hayvanlarımız bile bizim ruh eşimiz olabilir gibi şeyler duyuyorum. O çok bildiğimiz ruh eşi tanımları gibi bir ruh eşi tanımından bahsetmiyorum şu anda. Ya sanki böyle birbirinizi çok iyi anlayabildiğiniz biri ya da ya işte sizin gönlünüze göre biri, sizin ruhunuza göre biri gibi düşünebilirsiniz bu ruh eşi dediğim şeyi. Böyle biri var ve bu kişi sanki bu kişiye şahitlik ediyorsunuz ve aynı zamanda bu kişinin böyle oluşu sizi bir dönüşüme de götürüyor gibi görünüyor. Nasıl? Şimdi bu kişi doğası gereği çok neşeli, eğlenceli, canlı demiştik. Ama şu anda ay kartıyla bir belirsizliğin içerisinde bu kişi. Ve duygularıyla biraz hemhal oluyor. Bir yoldan gitmesi gerekiyor. Ya şöyle diyebiliriz. Gerçek ay kartı şöyle arkadaşlar.
Bir deniz var, işte bir yengeç var, iki köpek var, yol var ve işte kuleler var, dağlar falan var gerçek ay kartında. Bu o karta pek benzemiyor ama yine de o karttan benzer şeyler var burada. Şimdi önümüzde bir yay dolunayı var. Tabii bunu hem bu şeyde dinliyorsanız, yani ilk attığım zaman dilimlerinde dinliyorsanız, muhtemelen bu önümüzdeki dolunayda bu kadın böyle çok artık en derine doğru inmiş olacak arkadaşlar. Ve siz bu kadının o en derine doğru inişine sanki şahitlik mi ediyorsunuz? Yoksa gerçekten böyle bir kadın var ya da sizin hayatınızda. Atıyorum bu sizin anneniz olsun boğalar. Yani ve siz bu kadının sizdeki böyle en iyi anılarından en kötü anılarına kadar böyle birlikte derine doğru iniyor gibisiniz. Hani anneniz ise çocukluk anılarınıza doğru gidiyorsunuz belki de. Ya böyle bir derinlere doğru inme var. Bu siz de olabilirsiniz, bu karşıdaki kadın da böyle olabilir. Ya siz kendi içinizde bir böyle belirsizliğe düştünüz ve derinlere doğru iniyorsunuz ya da karşınızdaki o bahsettiğimiz kadın kendi içinde derinlere doğru iniyor. Çok kararsız. Siz de çok kararsız olabilirsiniz. Yine bu bahsettiğimiz kişi de. Çünkü iki ihtimal beliriyor. Ve bu kararsızlık artık bu dolunayda arkadaşlar açığa çıkıyor. Ya sizin için ya da karşı taraf için ve karşı taraf içinse o karşı tarafın sonu ne olur bilmiyorum. Burada bu dibe inme süreci ve bu belirsizlik karşı taraf ya da siz fark etmiyor. Yani siz buna şahitlik ediyorsanız da dönüşüyorsunuz. Siz bu anı yaşıyorsanız da dönüşüyorsunuz. Yani siz her şekilde bu hafta bir dönüşümün eşiğindesiniz arkadaşlar. İçinizden yeni bir boğa çıkıyor. İçinizden yeni dünyalar çıkıyor sanki. Baksanıza işte bu kartın işte dışında farklı renkler var. İçinden farklı bir dünya çıkıyor. <clears throat> İşte dönüşüm ve böyle içsel bir dönüşüm, içinizden dışarıya yeni bir boğa burcu çıkıyor sanki. Bakalım daha neler oluyor bu hafta arkadaşlar.
Tamam. <clears throat> Evet ve muhtemelen bu belirsizliği siz yaşıyorsunuz arkadaşlar, bu belirsizliği. Tamam. Karşı taraf da olabilir tabii ki ama ben yine sizin üzerinizden devam edeceğim. Ya da şöyle, yine bu karşı tarafın belirsizliği ise onun bu belirsizliğe düşmesi sizi üzüyor olabilir, kaygılandırıyor olabilir. Ya da siz gerçekten böyle bir belirsizliğe düştüyseniz siz kaygılanıyor ve siz böyle üzülüyor olabilirsiniz. Yani şöyle, ya içi dolu gerçekten işte böyle sizin ihtiyacınız olan şeyler aslında etrafınızda var boğalar. Ama siz sanki bunları artık görmek istemiyorsunuz. Çünkü zihinsel olarak bir savaşın içine düşmüşsünüz. Görmek istemiyorsunuz da diyemem aslında. Göremiyorsunuz. Çünkü zihinsel olarak bir savaşın içindesiniz şu anda. Ve bu zihinsel savaş sizin sahip olduğunuz şeyleri görmenizi çok engelliyor. Ve size bunu hatırlatmam gerekir boğalar. Etrafınızda gerçekten sahip olmak istediğiniz birçok şey var. Biraz onlara dikkat kesilin. Yani her şey o kadar da zannettiğiniz kadar kötü değil. Bakın. Yani burada işte bu kupaların içi boş. Yani bu kadın işte hiçbiri olmadı deyip bu kupaları falan döküyor ama şurada baksanıza rengarenk bir kupa var. Belki aradığı renk o kupalardadır. Burada kadın gözlerini kapatıyor çünkü niye? Burada bir sürü işte kargalar var, bir sürü kötü düşünceler. Ama şurada bir umut var. Ve şuradaki kuş da dikkatimi çekti. Para dokuzlusu ve kılıç dokuzlusu, iki dokuzlu kart geldi. Dokuzlu kartlar bir şeyin sonu oluyor. O da onlar da bir sonlanmayı, bir tamamlanmayı ifade ederler. Aslında onlu kartlar daha çok tamamlanmayı ifade ediyor ama dokuzlu kartlar da yine bir son ve tamamlanmayı ifade eder bizim için. Ya siz sanki para dokuzlusuyla böyle maddi manevi birçok şeye ulaşmışsınız. Kendi ayaklarınızın üzerinde de duruyorsunuz. Fakat yolunda gitmeyen duygu ve düşünceleriniz var. Zihniniz ve duygularınız biraz böyle karışık, dağınık, tam olarak ne olduğunu anlayamadığınız şeyler var sanki. Biraz bunları çözümleyeceksiniz gibi görünüyor bu hafta ve bu Belirsiz, biraz negatif duyguları dönüştürüp içinizden yeni bir boğa çıkartacaksınız gibi görünüyor. Yani ben iyiye yoruyorum genelde zaten. Yani iyi potansiyelleri uyandırırsak iyi şeyler olur diye düşünürüm her zaman. O yüzden bence sizin için daha evet ben böyle bir insanım, ben böyle bir boğayım. Artık hani içimdeki bu belirsizliğin neden olduğunu anlıyorum. Ya sanki böyle etrafınızdaki sis dağılacak ve içinizden yeni bir sis çıkacaksınız gibi bir şey görüyorum. Bu biri vesilesiyle de olabilir. Bu gerçekten sizin işte annenizin ya da işte şu anlattığım kadının sizde bıraktığı etkileri derinlemesine incelerken açığa çıkartacağınız bir şey de olabilir arkadaşlar. Evet. Açılımınız böyleydi sevgili boğalar. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü abone sayıları arttıkça daha fazla video çekmek istiyorum. Bireysel danışmanlık için de Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.